Bakıldığıma göre çok sevilmiş bir bölüm fakat niye like yok? Geliyor iş çakma Brawl Stars bölüm iki çekiyorum. Arkadaşlar bir de rekor kırmışsınız yirmi saate. yirmi saate seksen iki izlenmiş video. Son zamanlar bana biri bot mu bastı yoksa bana biri büyü mü yaptı bilmiyorum ama son yirmi saatte seksen iki izlenme aldık. yüz altmış altı izlenen videomda daha yirmi saatte elli izlenmişti. Şimdi yirmi saate seksen iki izlenen videomda. Neyse uzatmayalım. Evet abi, niye like atmıyorsunuz? İzliyorsunuz, bir kişi bile like atmıyor. Oğlum bari like atın. Abone olmuyorsunuz, bari like atın ya. Neyse. Madem baktım çok izlenmiş, seviyorsunuz. O, o yüzden çakma Brawl Stars bölüm iki. Bu arada telefoncu satma oyunu da gelecek. Merak etmeyin yani. Neyse evet devam edelim. En son Bibi'ni dört yüz kupa yapmıştık. En son üç bin altı yüz kupa olmuştuk biliyorsunuz. Bütün karakterleri dört yüz kupa yapmıştık en son. Ama sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane karakter daha çıkartmıştık. Şimdi de onları kasıyoruz. Ve onların ödüllerini açacağız. O yüzden uzatmayalım. Sen beğeniyorsun, ben de kupa kasıyorum. Çık. Oğlum çok zevkli oyun bu arada. Ben de oynayınca seviyorum. Eğer bu bölüme on like gelirse on like. Bu bölüme on like gelirse çakma Brawl Stars bölüm üç çekeceğim. Zaten on like da gelmez de neyse. on like gelmez ama neyse. Ama biliyorsunuz on like gelince çakma Brawl Stars üçüncü bölüm geliyor. Çakma Brawl Stars üçüncü bölüm istiyorsanız o zaman ne yapıyorsunuz? Like tuşunu kırıyorsunuz oğlum. Kırıyorsunuz. Abi canlı yayınlarım daha çok like almış o zamanlar. Canlı yayınım kırk bir izlenen canlı yayınım dokuz like almış. Yani arkadaş canlı yayınlarım daha çok izleniyor ama canlı yayınları açamıyorum daha. Canlı yayın açamıyorum. YouTube izin vermiyor. Heh, dört yüz beş kupa yaptı seni de. Herkesi dört yüz kupa yapalım. Oğlum bir dakika. Vaktimiz yok Amos. Sen niye çıkıyorsun ya? Gus sen gel. Oğlum on beş karakterimiz var. Tamam aga altı bin kupa olacağız. Bugün net garanti altı bin kupa olacağız. Yeni karakterler çıkarsa altı bin kupanı da biraz geçeriz. Ama altı bin kupa olacağımız net. İnşallah elli bin kupa da oluruz bu oyunda. Tabii kupa kasmamız için siz like atmalısınız ki on like atmalısınız ki bölüm üç gelsin ve biraz daha kupa kasalım. altı on beş dakika oluyor zaten videolar.
Evet. Ve şu an bugün altı bin kupa net olacağımızı. Eğer inşallah bir zamanlar bu oyunda elli bin kupa oluruz. elli bin inşallah ama bugün net garanti altı bin olabileceğiz. altı bini de belki geçeriz ama bence bilmiyorum. Onu konuşuyorum da sabahtan beri Gus'un kaç kupa yaptığıma bakmadım. üç yüz seksen yedi, üç yüz doksan, üç yüz doksan üç, kaç? dört yüz altı aynı. Yetti. Evet. Yok, Penny yok. Bir dakika bir dakika. Oğlum karakterler birbirine karıştı. Ha biz ödül, ödülümüzü almadık. Alalım o zaman. Of. Neyse gaz seni de... Oğlum bir dakika ya. Sinirlendim. Dynamike gelsin. Uf dört. Oo mega kutu var öyle mi? O zaman mega kutu açarız. Karakter çıkarırız. Hedefim bu oyunu maksam, bu oyunu bitirmek. E, siz tabii like atmalısınız yeni bölümler için ama benim hedefim bu oyunu bitirmek. Bitireceğiz oğlum sizinle birlikte bu oyunu. Her şeyi göreceksiniz. Nasıl bitirdiğimizi, nasıl geliştirdiğimizi her şeyi göreceksiniz. Karakterleri biliyorsunuz dört yüz kupa yapıyorduk. Ve karakterleri dört yüz kupa yapıyoruz. Çünkü on beş dakikalık video yapıyorum ki çok olunca az izleniyor. on beş dakikada tutmaya çalışıyorum süreni. Eğer deseniz ki deseniz ki uzun, biraz daha uzun istiyoruz. yirmi dakikalık çekerim. yirmi dakikalık. En uzun yirmi dakika çekerim çünkü telefonun yeri doluyor ve çok da uzun çekemiyorum. O yüzden maksimum yirmi dakika çekebilirim video. on beş dakika çekiyorum ama ben. Eğer uzun isterseniz maksimum yirmi dakika gelir videolar. Ama yirmi dakikada görsem, baksam ki yok az izleniyor, o zaman eski rejimimize yani on beş dakikaya döneceğiz. Evet konuşurken e, bu arada Dynamike'ı da dört yüz kupa yaptık. Rosa'ya geçtik konuşurken. Bu arada eğer sizi ya, canlı yayını kadı kapatıldıysa olmuyorsa e, açma yöntemini bilen varsa söylesin yorumlarda. Ben de onu yapıp canlı yayın aç açarım belki. Eğer bu video on like gelirse açabilirsem canlı yayın bölüm üçü canlı yayında çekeriz belki. A, canlı yayın açamıyorum çünkü o kez YouTube bana ban yedirmiş, yedirmiş. Niye bilmiyorum neden ban yedim.
Aslında ben ban yememeliydim ama oyun bana ban. Neyse evet. Kaldı kaç kupa? İki tane karakter kupa diyorum Allah. Tövbe tövbe kupa diyorum ya ben de. Bu arada karakterleri yedi seviyeye kadar çıkarmayacağız. Çünkü yedi seviye çıkınca karakter çıkacağını sanıyoruz ve aksesuar çıkıyor. O yüzden karakterleri altı seviye yapıyorum maksimum. Bütün karakterler çıkınca karakterleri yükseltmeye zaten başlayacağım. Oğlum hızlı kalsa. Çok da vaktimiz yok zaten. on beş dakika yapıyorum videoları. Evet şu aa biz konuşurken video yedi dakika olmuş. sekiz dakika daha var. Ya, e, iki tane karakteri herhalde sekiz dakika dakikaya dört yüz kupa yapıp ve ödülleri de alabiliriz. Neyse. Hadi kas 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 hadi hadi kas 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 kas. Bu arada iki yüz üç yüz seksen elmas olursa Brawl Pass'i de alıp daha çok kutular açabiliriz, haberiniz olsun. Ama şu an Brawl Pass'imiz aktif değil. Zaten önceki bölümü izleyenler bilir. Eğer izlemeyenler varsa gidip izleyebilirsiniz. üç yüz doksan yedi. üç eksi dokuz kupa. dört yüz altı kupa yaptık. Gelsin sıra kime? Brock. Ne? Bibi kaç kupa? üç yüz doksan dokuz. Hayır, ben bunu kabullenemem. Heh. Brock. Gel bakayım. Bir, bir kupa farkı bile olsa bütün karakterler dört yüz kupa olmalı. dört yüz kupadan aşağı karakter çıkmıyor. üç yüz doksan dokuz kupa görmek istemiyorum. üç yüz kupalı bir karakter görmek istemiyorum. Ama en azı dört yüz kupalı bir karakter görmek istiyorum. Hadi. Şey, videonun sekizinci dakikasındayız. Hadi be Brock. Hadi yaparsın Brock. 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 Geçen video e, her şeye yetiştirebildik, kutu açımı falan filan. Çünkü geçen bundan önceki bölüm e, bundan önceki bölüm e, böyle videonu durdurmuştum. Öyle karakterler kupa kasıyorum. Şimdi durdurmadım çünkü çok şeyimiz olmadığı için zaten şu an gördünüz. E, karakterleri dokuzuncu konu. İkinci dakikadan başlasaydık yani çok boş olmuş olacaktık. O yüzden yaptım. Oho abi bizi niye buradan başlatıyorsun? Biz kaç kupalardayız bir bak. Hop bir büyük kutumuz var. Arkadaşlar ben tahminimi tutuyorum kaç karakter çıkar diye. Siz de tahmininizi tutun. dört. dört tane karakter çıkar ya. Bence bir dört tane çıkar. on beş elmas aldık oğlum. Niye bu kadar geç ya?
Ya bizi niye geride başlatıyorsun? İlla biz böyle mi geleyim? Yeni karakterimiz tik. Yok bu sayılmaz. Ben kutulardan çıkan diyorum. Hiç sayılmasın. Abi niye deli ediyorsunuz beni? Bu arada kupa yolundaki elmaslarla galiba biz Brawl Pass e, e, Plus alacağız. Evet, bir mega kutu var. Gördüm, bir mega kutumuz var. Kaçamazsın, mega kutu açıyorsun. altı yazdı ilk karakterimiz. Sizce ne çıkıyor? Ben Bibi diyorum. El Primo çıktı, tüh ya. Neyse. Hadi. Olmuyor. Çok vaktimiz yok videoda. Daha e, Brawl Pass'tekini de açacağız. Üstüne Brawl Pass Plus aldığımız için onları da açacağız ya. Çok vaktimiz yok. Çabuk. Hayır ya. Gelen videoya kalmasını istemiyorum. Bu videoda yetiştirmek istiyorum. Takipçilerim de merak ediyor çünkü. Hadi hadi. Açtım açtım. Hiçbir şey tamam ya. dört yazınca zaten çıkıyor. Çabuk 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 çabuk. Oğlum bizi niye çok geride başlatıyorsun ya? Çabuk kırk beş elmas. Oo güzel güzel. Çabuk. Bir tane sekiz bit karakterini alalım. Çık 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 geldi. Evet evet. Hızlı hızlı hızlı. Bir e, mega kutumuz var. Hacı. Lan. Yanda on altı büyük kutu daha var. E ben e, etkinleştirdim üç yüz seksen elmaslık. Hayır, yetiştiremeyeceğiz ya. dört yazdı. Oo, Daryl. Arkadaşlar yirmi dört tane kutu daha birikmiş bu arada. Brawl Pass'i max yani yetmişte mi? Oha yüz ona. Yo yüz ona yetişmemişiz de. Ama yetmiş olunca yine de yanda kutu birikiyormuş. O yirmi dört bu yanda var. Üstünde de Brawl Pass var. Brawl Pass'inki. Abi hızlı mega kutu mega kutu. Hadi bari aşağıdakileri açalım lütfen ya. Yukarıdakileri gelen videodan videoya kalsın, aşağıdakileri şimdi açalım hadi. Aşağıdakileri bu videoda açalım derken üçüncü karakter Byron. Gizemli Byron. Arkadaşlar böyle bir anlaşma yapalım mı? Cevap verin yorumlarda. Bakın bunlar o beş yazdı. Büyük kutudan beş yazdı. Ne? Neyse. Böyle bir anlaşma yapalım bakın. Biz e, ne yapalım biliyor musunuz? E, kupa kasılımı size e, önceden yapayım. Tamam mı? E, videoyu başlatmazdan yapayım. Ondan sonra ödülleri birlikte açalım. Ne diyorsunuz? Eğer kabul ederseniz yaparız. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Aa, almadı. Almıyorlar. Lan oyun bizi kandırıyor. Vermiyor bunları. Vay oyun. Demek bu sen de böyle oldun ha.
altı yazdım. dört. Dördüncü karakter Otis. Otis. Niye vermiyorsun ya? Arkadaşlar oyun vermiyor. Yani bu boş. O yüzden biz de yukarıdakilerini açmaya devam edelim. Ya da baştan gidelim, yukarıdakilerinden başlayalım. İlk önce kostümümüz Penny'in kostümü. Oğlum bütün kostümler Penny'e geliyor. Tamam, kutuları sonraki video saklayalım. Ee, elmasları şimdi alalım. Kaç tane elmasımız olacak bir bakalım. O baya bir elmasımız. Oğlum üç yüz otuz, üç yüz kırk. Bir dakika, yoksa o Mega Box'lardan şey mi veriyor o elmas? Hayır, vermiyormuş. Neyse. Çabuk çabuk alalım. Hadi hadi geri geri. Elmasları alalım. Bak kaç elmasımız ol- olacak ona bir bakalım. Gelen videoda ona göre karar verelim. Oo, bu arada bayağı elmasımız var. Şu an dört yüz on beş elmas. Hala da alıyoruz. Elmas bitmiyor. İnşallah Brawl Pass'i fullleyeceğiz ve Brawl Pass fullendikten sonra sizinle birlikte açacağım. Ama şu an el, elmasları alıyorum ki gelen videoda çok uzamasın. Ee, yalnız kutular açalım. Hadi be. Bütün elmasları hadi. Hadi ya, son saniyeler kaldı. Hadi bütün elmasları alalım. Ünlü elmas güzel. Yeni karakter Buster. Bunu almasam. Yok, Buster kimmiş ya? Neyse. Elmas elmas yok. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Elmasları basalım ilerleyelim mi yoksa o E L G biz kupa kasarak ilerleyek kupa yolundan e, Brawl Pass'ten, yoksa e, yoksa elmasları Brawl Pass'e mi basak, yoksa M G oyunun kupa kupa kası Brawl Pass'e gitsin, elmasları da seksen elmaslık gördüğünüzden açalım. Ne diyorsunuz? Bir omega kutu veriyor mu onu? Evet veriyormuş. on üç. İki tane karakter arkadaşlar. Aa, yüz elli elmasımız boşa gitti neyse. Bay bay.